Borussia Dortmund dediğim gibi 2003 yılında istifa ettikten sonra ne yapabilirim dedim. Sonra önüme böyle bir fırsat geldi. Borussia Dortmund satılık. Bir baktık rakamlar felaket. Batmak üzere. İflas etmek üzere. 14. sırada son 3 maçı kaybetmiş, aşağı doğru gidiyor. Fakat dikkatim bir şey çekti. Stat kapasitesi 81 bin. 79.817 averajı oynuyor. Barcelona'da, Real Madrid'de böyle bir averaj yok. Bizim kardeşlerden birine dedim ki, akıllı olanlardan birine. Dedim sağa doğru atla bir git dedim. Bunlarla bir görüş dedim. Gitti görüştü, rakamlar aldı geldi filan. Dedi abi dedi bence bu alınır dedi. Dedim ki bence de alınır. Ve gittik biz en büyük ikinci ortak olduk kulüpten sonra. Bu patladı. Bild gazetesi ki biliyorsun tirajını.
Tabii.
Dortmund'un amblemin içine Türk bayrağı koyuyor. Sürekli. Her gün. Müthiş bir gurur. Almanya'ya gidiyorum, gurbetçiler boynuma sarılıyor. Biz burada eziliyorduk. O zamanlar Başbakanımız işte Avrupa Birliği falan o güzel müthiş böyle bir şey oluşmuştu. Yani ben ölürken geri dönüp baktığımda bu iyi ki yaşamış dediğim olaylardan biridir bu. Bir şey yaptık, hemen tabii olay oldu. Türk en köklü kulüp, Avrupa'nın, Almanya değil Avrupa'nın en köklü kulüplerinden birinin bir Türk'ün alması biraz olay oldu. Bir sürü işte neyse oralara girmeyeyim. Negatif şeyler yaşadık. Hamburg'un başkanı, sahibi beni aradı. Ya ne yapıyorsun, alınır mı dedi. Bir Alman almıyor, sen niye alıyorsun dedi. Beckenbauer bana haber gönderdi. Ya biz seni akıllı bilirdik tarzından bir şeyler söyledi. Ben dedim burada fırsat görüyorum dedim. Nitekim o sene bizim gelmemize sıcak parayla onlara bir moral geldi. Yapılan birkaç işte Kohl diye bir oyuncuları vardı. Bir tane Çek oyuncu vardı. Bunlar gitmek üzereydi. Onlar kaldı vesaire derken o bir sene sonra Intertoto'ya kaldı. 2 sene sonra da şampiyon oldu. Bugün gelinen noktada Borussia Dortmund'un değeri ne biliyor musun? 2 milyar dolar. Bunlar olmayacak şeyler değil. Disiplin, disiplin nedir Candaş? Sevmediğin işi severek yapmaya çalışmaktır. Her gün, ben her gün antrenman diyorsun. İsteyerek mi gidiyorum? Bazı günler istemiyorum. Ama disiplin, liyakat, markaya önem verme, bunlar olmayacak şeyler değil. Dolayısıyla Borussia Dortmund maceramız öyle. Sonra ne oldu? Helmut Kohl çok rahatsız oldu bir Türk'ün, çünkü çok yükseldi. Çok her gün gazeteler gazeteler. Bana biraz baskı yapıldı. Ben de o zaman gençtim, 30 küsur yaşlarda. O baskılardan sonra madem istemiyorsunuz gideyim dedim. Sonra Helmut Kohl'a da Türk gelin geldi.
Siz nasıl Fenerbahçeli oldunuz? Fenerbahçe'nin sizin için anlamı ne?
Ben nasıl Fenerli oldum? Küçükken bana biri sordu. 5 yaşındaydım. Hangi takım tutuyorsun diye. Döndüm. Takım makım o zaman pek bilmiyorum. Dedi ki biri, senin baban Fenerli dedi. Dedim ben de Fenerliyim. Bence herkes babasının takımı tutmalı. Benim için Fenerbahçe ne ifade ediyor? Eski bir milli takım kaptanı olarak, rekorlar kırmış bir yüzücü olarak bir kere ben inanılmaz gururluyum. Fenerbahçe bunu Laporta ile de Barcelona Başkanı'yla da konuştuğumuzda o da kabul ediyor. Türkiye'nin değil dünyanın en büyük spor kulübü. Bu kadar olimpiyatlara sporcu veren bir kulüp var mı?
Ben Beşiktaşlıyım, yanlış insana soruyorsunuz mu?
Yok. Ama yok, sizde de yok. Yani hiçbir yerde yok. Sadece Fenerbahçe'de var. Bu kadar olimpiyat, bu kadar branşta. Yok, dünyada yok. Ya
Yok, ben dünyanın en büyük spor kulübü deyince benim için Beşiktaş, müsaadenizle.
ama
Sizin için Fenerbahçe'de saygı gösteriyorum.
tamam. Ama ben objektifim, sen değilsin.
Ben çok objektifim.
Şu neyse peki.
Bence Beşiktaş yani, açık ara Beşiktaş yani.
Şunu seç. Neyse. Ben ama biraz belgeler üzerinde konuşuyorum. Sen temenni üzerinde. Şimdi biz bir sürü bizdeki amatör kulüplerin spor şeyin sayısı, neyse girmeyelim oralara. Dolayısıyla Fenerbahçe bana çok şey ifade ediyor. Ben iyi ki Fenerliyim. Çok da gurur duyuyorum kulübümle. O yüzden biraz önce söyledim.
Şimdi biraz önce
Ne Ali Koç, ne Sadettin Saran, ne bir başkası. Yani her şey Fenerbahçe için. Biz beraber olalım, biz kenetlenelim. Bu dışarıdaki mikroplara karşı kenetlendiğimiz sürece aşamayacağımız hiçbir güç yok.
Fenerbahçe'ye oluş hikayenizde geçti diye benim de izin verirseniz rahmetle anmak isterim babanızı. Özbek amca benim için de çok kıymetli bir adamdı. Bize de çok büyük emeği oldu tabii. Hem şimdi Güçlü abi seyrediyorsa Güçlü abinin de gözleri de olacaktır. Allah rahmet eylesin. Benim tanıdığım son delikanlılardan bir tanesiydi Özbek amca. Sizin Fenerbahçeli olmanıza vesile olmuş. Bizim Beşiktaşlığımıza hiçbir itirazı yoktu ama bizim de iyi insan olmamıza çok vesile oldu. O yüzden burada rahmetle analım Özbek amcayı.
Sağ ol. Biz seninle ayrı düşmüştük ama sen babamın cenazesinde beni aramıştın.
Her zaman tabii.
Sen hakikaten teşekkür ederim. Evet, seni severdi babam.
Sağ olsun, var olsun. Allah ona rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Böyle güzel insanları da vefat etmiş olmalarına rağmen hatırlamak, hatırlatmak lazım bence.
Sağ ol. Çok sağ ol. İyi ki sağ ol.
Çünkü ölüm çok fiziksel bir şey.
Eyvah.
Hatırlamak lazım diye düşünüyorum. Bana peçete verin. Kusura bakmayın, benim için kıymetli bir adamdı. Böyle biraz kendim açımdan da zor bir konuşma oldu benim için. Size en son şeyi soracağım. Fenerbahçe Başkanı olarak hayaliniz nedir? İnsanlar, Fenerbahçeliler size bunu soruyorlar, sormamı istiyorlar. Fenerbahçe Başkanı oldunuz. Adaylık süreci neyse ne, Ali Bey aday oldu ya da olmadı. Sonuçta siz aday oldunuz ve seçildiniz. Bana Fenerbahçe Başkanı olarak hayalinizi söylesenize.
Zico'nun Fenerbahçe'sini hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum tabii.
Evet. Öyle futbol oynayan, Avrupa'da daha ileriye giden
Kalsın kalsın ya, kalsın.
bir Fenerbahçe hayal ediyorum.
Kalsın kalsın.
Birlik beraberlik içinde, milletin birbirine sataşmadığı bir Fenerbahçe hayal ediyorum. Bunun da olacağına inanıyorum. Olmayacak bir şey değil bu yani. Millet çıkıyor diyor ki işte Aziz yapamadı, Halil Bey de yapamadı, Sadettin de yapamaz. Yani kim yapacak o zaman? Yani taşın altına elimizi koyuyoruz. Ailemizden hiç kimse istemiyor, biraz önce dedim. Dünyanın en yıpratıcı işi ama bunun da düzeltilmesi lazım. Sadece Fenerbahçe için değil. Bu sorun, bu federasyonla yaşadığımız bu büyük sorun esasında bütün Türk futbola, bütün şeye zarar veriyor. Bizim konuştuğumuz yabancılar ne oluyor diyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Ne oluyor diyor. Anlamıyor kimse.
Yani dolayısıyla bunların çözülmesi lazım ve çözülecek bence. Bunun en önemli şeylerinden bir tanesi de mevcut yönetimin, federasyonun gitmesi. Orada da Ali Başkan büyük bir mücadele veriyor. İnşallah da başarılı olacak.
En son size milli takım sorayım ve bitirelim. Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Hepimiz çok umutluyuz.
Evet.
En son maçlarda biraz istenmeyen sonuçlar alındı ama iyi bir jenerasyon yakaladık galiba, değil mi?
Evet. Çok iyi bir jenerasyon. Ben hocayı da çok beğeniyorum. Bu sene galiba o sene. Epeydir yakalayamadığımız başarıyı inşallah yakalayacağız.
Hadi inşallah. Son söz size bırakayım. Fenerbahçe taraftarına söylemek istediğiniz bir şey, bu seçim sürecine dair bir mesajınız varsa sizin sözünüzle bitirelim. Ben burayı döktüm, kırdım, parçaladım. <laughs> En azından size de.
Fenerbahçeliler sizi seviyorum.